Herkese merhabalar, Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Yeni bir seriye başlıyoruz. Aslında bir soru çözüm kampına başlıyoruz. Demiştim ki genellikle iki videoda bir o konuyla ilgili soru çözümü yapacağım. Şimdi de canlıların ortak özelliklerini bitirmiştik. Canlıların ortak özellikleri bir ve iki şeklinde iki video atmıştım. Gençler, konu anlatımı, tabii oralarda da aralarda soru çözdüm. Arkasından da on soruda canlıların ortak özelliklerini yapacağız. Şimdi bir önceki dersimizde tabii ki konu anlatımını bitirdim ama ilk videoyu çektikten sonra çok fazla yorum atmıştınız. Hocam çerçeve çok büyük, e, yazılar çok küçülmüş, çerçeveyi büyütür müsünüz diye. Çerçeveyi büyüttük tabii ki gençler, yorumlarınızın hepsini dikkate alıyorum biliyorsunuz ki yine yazmak istedikleriniz varsa yorumlara yazın, onları değerlendiriyorum. Şimdi on soruda canlıların ortak özelliklerinin ilk sorusuyla başlayalım. Çok hücreli bir canlıda meydana gelen olaylar numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre canlıda anabolik reaksiyonların gerçekleştiği olayların harfleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi başlayalım metabolizmayı hatırlayarak. Canlı vücudunda gerçekleşen yapım ve yıkım tepkimelerinin tamamına birden ne ismini veriyorduk? Metabolizma ismini veriyorduk. Metabolizmayı da kendi içerisinde ikiye ayırmıştık. Eğer sen küçük küçük molekülleri bir araya getirip büyük bir şeye dönüştürüyorsan ona anabolizma ismini veriyorduk. Anabolik tepkimedir diyorduk. Büyük bir şeyi kendini oluşturan daha küçük birimlere ayırıyorsan katletmekten aklınızda kalsın, parçalamak gibi katabolik tepkimedir, katabolizmadır demiştik. Şimdi burada bizden neyi istemiş? Anabolik reaksiyonları istemiş. Oksijenli solunum. Besini aldım, oksijenle yaktım. Karbondioksit ve su açığa çıktı. Solunumun hangi çeşidi olursa olsun yıkım tepkimesidir. Büyük bir şeyi kendini oluşturan daha küçük birimlere çeviriyorsun. O yüzden oksijenli solunuma katabolik tepkimedir diyebiliriz. Aktif taşıma ne demek? Senin hücrenden içeri veya dışarıdan içeriye doğru, fark etmez, içeriden dışarı, dışarıdan içeri doğru küçük bir molekülü enerji harcayarak taşıman anlamına geliyor. Yani bu ne anabolik bir tepkimedir ne katabolik bir tepkimedir, ne alakası var? D N A replikasyonuna bakacak olursak replikasyon eşlenme anlamına gelir. D N A'nın eşlenmesi, D N A'nın miktarının iki katına çıkması, yani çoğalma anlamına gelecek. O yüzden buna anaboliktir diye kabul edeceğiz. Fermantasyon da yine besinden A T P elde edilmesi anlamına gelir, katabolizma diyeceğiz. Protein sentezi amino asitlerden Protein sentezlemişsin. Yani anabolik bir tepkimedir. Karbonhidrat yıkımı dediğimiz zaman da yıkım. Büyük bir şeyi küçük şeye çevirmişsin. Katabolizma örneğidir gençler. Bizden neyi istemişti? Anabolizmaları. O zaman D ve E olması lazım cevabın. Seçeneklerde de D şıkkında olduğunu gördük. Diğer bir soruya bakıyorum. Belirtilen açıklamada canlılara ait aşağıda belirtilen ortak özelliklerinden hangisine ait bir örnek verilmemiştir? Mantarlar yaşadıkları ortamdaki besinleri parçalayarak vücutlarına alırlar. Mantarlar heterotrof beslenen canlılara ortaktır. Demiştim ki unutmayın, topraktan çıkıyor olmaları, aktif olarak hareket etmemeleri onların kendi besini kendi ürettiği anlamına gelmez. Ö S Y M bu bilgiyi de pek bir seviyor. Mantarlar heterotrof, yani besini doğadan hazır olarak alan canlılardır. E zaten besinlerini parçalayarak almalarından bahsetmiş, yani beslenmeyle ilgili bir örnek yazmış. Bitkiler yapraklarını dökerek atıklarının vücut dışına atılmasını sağlarlar. Yani atıklarını uzaklaştırdığına göre boşaltım yapmış demektir. Amip yalancı ayaklarıyla bulunduğu ortamdan uzaklaşıyormuş. Amibin belli başlı bir şekli yoktu. Şu yalancı ayaklarıyla ortamdan uzaklaşmış, yani hareket etmiş. Hayvanların hücre sayılarında ve hacminde artış gözlenir. Hayvanlar çok hücreli canlılardır. Hücre sayımızda artış gözlenmesi bizim aslında ne yaptığımız anlamına gelir, büyüdüğümüz anlamına gelir. Yani üreme ile ilgili herhangi bir cümle verilmemiş. Geldim diğer bir soruma. Bir bilim insanı yaptığı bir çalışma sonucunda güneş ışığı sayesinde kendi besini kendi üretebilen, oksijenli solunum yaparak enerji ihtiyacını karşılayabilen ve kamçısı sayesinde aktif yer değiştirebilen bir bakteri türü keşfediyor. Buna göre keşfedilen bakteri türünde aşağıda verilen organizasyon basamaklarından hangileri görülmez? Şuradaki tüm cümleyi öylesine, bunu da soru sorsunlar, okusunlar, akılları karışsın diye vermişim. Bir kere ne diyor? Buna göre keşfedilen bakteri türünde. Bakteri olduğunu yazmış. Bana ne, fermantasyon mu yapıyor, oksijenli solunum mu yapıyor, ototrof mu, heterotrof mu? Bu bir bakteriymiş. Bakteri olduğuna göre prokaryot hücre yapısına sahip tek hücreli bir canlıdır. Tek hücreli canlıda da atomlar bir araya gelerek molekülleri, moleküller bir araya gelerek organelleri, organeller de kimi meydana getirir? Hücreyi.
Tek hücreli bir canlı olduğuna göre dokular, organları, organlar, sistemleri, sistemler organizmayı meydana getiremez. Atom olur, molekül olur, organel olur. Tabii ki tek bir hücreden meydana getirdiği için hücre de olur. Bakteride doku oluşumu ne alaka? O tek hücreli bir canlı. Gençler dediğim gibi yukarıya sadece soru gibi görünsün, şaşırtıcı olsun diye yazılmış tırt bir bilgi. Sadece soru köküne bakarak da bu soruyu çözebiliriz. Devam ediyorum. Aşağıda verilen canlılardan hangisi karşısında belirtilen olayı gerçekleştiremez? Şimdi bitki ışığa yönelme. Hareket etmek canlıların ortak özelliğiydi ama herkes aktif olarak yer değiştirmek zorunda değildi. Bitkiler de hareket ediyorlardı. Ben ne demiştim size? Şurada bir göl olduğunu düşün. Ağacı buraya ektiğin zaman kökler bir süre sonra suya doğru büyüyorlardı. Köklerin suya doğru büyümesi hareket etmesine örnektir. Ayçiçeği bitkisinin güneşe doğru yönelmesi aslında ayçiçeği bitkisinin ışığa verdiği bir tepki ve yaptığı pasif yönelim hareketidir gençler. Bitkilerde tabii ki ışığa yönelme söz konusu olacak. Bakterilerde eşeysiz üreme görülür mü? Baktericiğimiz tek hücreli bir canlı değil mi? Bir bakteri ikiye bölündüğü zaman aslında birey sayısını ikiye çıkartmış, yani iki katına çıkartmış, üremiş anlamına gelir. Adam tek hücreli olduğu için zaten ikiye bölünme yaptığı zaman birey sayısını arttırmış oluyor. Eşeysiz üremeyle gerçekleşecek. Mantarları Ö S Y M pek bir sever diye tekrar tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Mantarların tamamı heterotrof beslenme özelliğine sahiptir. Kendi besini kendi üreten bir mantar türü yok. Paramesyumu yine hareket etmede görmüştük. Tek hücreli bir canlıydı. Silleri vardı. Silleri sayesinde tabii ki hareket edecek. Amip yalancı ayaklarıyla hareket eden tek hücreli bir canlıydı. Yalancı ayakları sayesinde besinini içeriye alacak, içeride besinini parçalayacak. Yani hücre içi sindirimi gerçekleştirmiş olacak. Aslında daha önceki derslerde verdim gençler. Şunu aradan tekrar hatırlatmış olayım. Bunu mutlaka bir not edin. Canlıları hücresel yapı bakımından kaça ayırdım? Bir prokaryotlar var dedim. Bir de ökaryotlar var dedim. Sonra canlıları alem düzeyinde gruplandırdım. Dedim ki bakteriler aleminde ve arkeler aleminde bulunan canlılar prokaryot hücre yapısına sahiptir. Protista alemi Bitkiler alemi, mantarlar alemi, bir de hayvanlar alemindeki canlılar ökaryot hücre yapısına sahiptir. Bakteriler alemindeki canlıların tamamı tek hücreli, arkeler alemindekilerin tamamı tek hücreli. Protist aleminde tek hücreli de var, çok hücreli de var. Bitkiler alemindekilerin tamamı çok hücrelidir. Mantarlarda tek hücrelilik de var, çok hücrelilik de var. Hayvanlar alemindeki canlıların tamamı ise çok hücrelidir. Tabii ki konusu geldikçe bunların beslenme şekillerini falan da alem düzeyinde söyleyeceğim. Şimdilik bu kadarı bizi kurtarır. Belirtilen tanımlar aşağıda verilen canlıların ortak özellikleriyle eşleştirildiğinde hangi seçenek açıkta kalır diyor. Canlı hücrelerde gerçekleşen yapım reaksiyonlarına analar yapıcıdır, anabolizma ismini veriyorduk. Canlıların çevresel uyarılara karşı verdiği cevaplara tabii ki tepki verme diyorduk. Metabolik artıkların vücut dışından atılması boşaltım yapmaya örnektir. Canlıların nesillerini devam ettirebilmek için yavru bireyler oluşturması da üremeye örnektir. Hareketle ilgili herhangi bir tanım yukarıda verilmemiş. Geldim diğer bir soruma. Yukarıda verilen olaylardan kaç tanesi homeostaziyi korumak için gerçekleştirilir? Soruyu hatırlamıyorum ama her şey homeostaziyi korumak için demiştim. Hemen bakalım. Soğuk ortamda bulunan bir kişinin vücudunun titremesi. Aslında soğukta titrediğimiz zaman kaslarımızı çalıştırıyoruz. Bu da ısı açığa çıkmasını sağlıyor. Vücut sıcaklığımızı arttırmak için yapıyoruz. Bir. Susuz kalan bir kişinin böbreklerinden suyun geri emiliminin artması. Ben vücuduma dışarıdan su almıyorum. Benim içerideki hormonlarım gidiyor böbreklere emir veriyor. Bu dışarıdan almıyor, sen de verme dışarıya, içerideki su korunsun diyor. Ne için? Kararlı iç dengeyi, yani vücudumuzun içerisindeki su dengesini koruyabilmek için. Sıcak ortamlarda terlemek. Aslında terleyince vücudumdan su atınca vücut sıcaklığımı aşağıya çekiyordum. Yine homeostasiyi korumak için. Vücudundaki atık miktarı artan kişinin boşaltım yapması, atıkları göndermesi homeostasiyi korumak için. Atıklar vücutta birikirse bir süre sonra dengeler şaşacaktır. Aşırı tuzlu besin tüketen kişinin su içme ihtiyacı hissetmesi, tuzu neyle dışarıya atacak? Suyla. Aşırı tuzlu yediğimiz zaman aşırı su içiyoruz ki bu tuzu vücuttan atabilelim. İçeride tuz yoğunluğu artmasın, kanın o yoğunlukları, pH'ları değişmesin diye. Soluk borusuna besin kaçan bir kişinin <coughs> yaparak besini ağza doğru göndermeye çalışması tabii ki kararlı iç dengeyi korumak içindir. iki, dört, altı hepsi homeostaziyi korumak için. Geldim diğer bir soruma. Aşağıdaki örneklerden hangisi adaptasyon ile ilişkilendirilemez diyor. Adaptasyon ne demekti? Canlının hayatta kalma ve üreme şansını arttıran kalıtsal özelliklerine adaptasyon diyorduk. Adaptasyonlar kalıtsaldır, nesilden nesile aktarılır. Benim de çocuğumda görülecek. Canlılar adapte olabildikleri ortamda yaşayacaklar. Ortama adapte olamayan o ortamda neslini devam ettiremez. Çuha çiçekleri soğuk ortamda koyu, sıcak ortamda açık renkli açar diyor. Sıcağa götürmüşüm başka bir şey olmuş, soğuğa götürmüşüm başka bir şey olmuş. Yani bu adaptasyon değil, kalıtsal olarak yavru nesillere aktarılan bir özellik değil gençler. Hemen ilişkilendirilemezi A'da bulduk. Kalanlara bakıyorsun. Çöl bitkilerinde yaprak yüzeyi indirgenerek diken şeklini alır. Çöl ortamına uyum sağlayabilmek istiyorsan suyu az bulacaksın demek. O zaman suyu kaybetmek istemeyeceksin. Gövdende su depolayabil, yaprak ayaların dar ve ince olsun, köklerin derinlere dalacak kazık kök şeklinde olsun. Adaptasyon. Kutup ayılarının deri altında biriktirdiği yağ miktarı fazladır. E, kutup ayıları çok soğuk iklimde yaşıyorlar. Yağları derinin altında bulunduğu zaman ısı yalıtımını da sağlamış oluyor. Fillerdeki kulak büyüklüğü diğer memelilere göre daha fazladır. Bunun da çeşitli sebepleri var gençler. Sen fili kulağının büyük olmaması gerekecek bir ortama götürsen, her türlü şeyi yapsan artık yavru fillerin kulakları küçük mü doğar? Hayır. Bu genetik bir adaptasyondur. Bu kalemunun bulunduğu ortama göre renk değiştirerek kamufle olma özelliğine sahip olması da yine adaptasyondur. Onu götür bembeyaz bir ortama koy. Hiç renk değiştirmesin. Yavrusu renk değiştirme özelliğini kaybetmez gençler. Hemen bir soru daha çıktı karşımıza. Bakayım son soru mu değilmiş. Aşağıdakilerden hangisi bakteriler ve hayvanlar aleminde yer alan canlıların kesinlikle ortak özelliğidir? Şimdi bakteriler en gelişmemiş canlılar, hayvanlar en gelişmiş canlılar. Daha biz alemleri görmedik, genel özelliklerini bilmiyoruz. O zaman bu soruyu yapamaz mıyız? Yaparız ki sormuşuz. Bakalım. Çekirdeğe sahip olma. Bir kere çekirdeğe sahip olmak hayvanlara ait bir özelliktir. Neden? Onlar ökaryot hücre yapısına sahip. Baktericik, prokaryot, onun çekirdeği yok ki hocam dedin. Oksijenli solunum yapma, bakterilerin de oksijenli solunumu, hayvanların da oksijenli solunum yapanları var. Kesinlikle ortak özellik midir?
Değil. Eşeysiz olarak üreme, hayvanlar alemindeki canlıları düşündüğümüz zaman biz de hayvanlar alemine dahiliz. Tamam, hayvanlar aleminin içerisinde eşeysiz üreme yapanlar var ama ben eşeysiz üreme yaparak birey sayımı arttıramıyorum ki. Bu ortak bir özellik olamaz. Hücre zarına sahip olma. He, ister prokaryot ister ökaryot olsun. Her hücrenin zarı olacak. D N A'sı, R N A'sı, ribozomu olacak. O zaman bu ortak özelliktir. Kesinlikle dediği için aldım. Fotosentez yapmada hayvanlar aleminde ne alaka? Biz heterotrof beslenme özelliğine sahibiz gençler. Aşağıdaki olaylardan hangisi tüm canlı hücrelerde gerçekleşir diyor. Aslında bak hep dönüyoruz dolaşıyoruz, prokaryot ökaryota geliyoruz. Prokaryot ökaryotun o kadar çok üstüne yıldız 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 attım ya, çok sorularda karşımıza çıkıyor. Oradan tüm canlı hücrelerde gerçekleşiyor. Amino asitler bir araya gelmiş, protein yapmış. Prokaryot, ökaryot tüm canlılarda ribozom organeli var. Protein sentezi yapmakta tüm canlılarda ortak olarak gerçekleşir. Bu ne? Karbondioksitle suyu kullanmış, besin ve oksijen sentezlemiş. Bu fotosentezdir. Herkes fotosentez yapamaz ki. Glikojeni suyla parçalamış, monomerlerine dönüştürmüş. Herkeste glikojen yok ki. Bitkiler glikojen bulundurmuyor. Veya oksijenli solunumu yazmış. Herkes oksijenli solunum yapmaz ki. Oksijensiz solunum yapan var, fermentasyon yapan var. Veya nişasta sentezlemiş. Mesela ben yapamam, bende nişasta yok ki. Yine neyi bilmen gerekiyor? Prokaryot, ökaryotu bilmen gerekiyor. Geldim diğer bir soruma. Canlıların ortak özelliklerinden biri olan solunumun amacı aşağıdakilerden hangisinde doğru ifade edilmiştir? Solunum yapmaktaki amacım neydi? Aslında canlılardaki kullanılabilir enerji formu olan A T P'yi sentezleyebilmekti. Bakıyorum, metabolizma faaliyetleri sonucu oluşan atık maddeleri vücuttan uzaklaştırmak bir kere bu boşaltımın amacıdır. Canlılığın devamı için gerekli olan metabolizma faaliyetleri için enerjiyi, A T P'yi sentezlemek, evet bu doğru olacak. Neslin devamı için genetik yapının korunarak birey sayısını arttırmak olsa olsa üremenin amacı olur. Değişen çevre şartlarına uyum sağlayarak yaşama şansını arttırmak adaptasyonun amacıdır. Büyüyüp gelişerek, büyüyüp, büyüyüp gelişmek amacıyla ihtiyaç duyulan maddeleri vücuda almakta beslenmenin amacı olabilir gençler. Bizim amacımız solunum yapmakta ne? A T P, yani enerji sentezleyebilmek. Buradan da sen çöze geldik gençler. Sen çöze cevaplarınızı aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bir de Instagram Seda Hoca Biyolojisi'nden de beni takip etmeyi unutmayın. Oradan da küçük küçük bilgiler paylaşıyorum gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.